Merhaba arkadaşlar, bugün entegrasyona yeni eklenen kritik stok özelliğini anlatacağım. Kritik stok nedir, ne işime yarar diye soracak olursanız, satışını gerçekleştirdiğiniz ürünler konusunda sorun yaşamama için elde kalan stok miktarını ifade eder. Stok takibinin son derece iyi yapılması, satış süreçlerinin sürdürülebilirliği için önemli faktörlerden biridir. Pratik şekilde talep artışını analiz ederek taleplere karşı hazırlıklı olmayı, stok yetersizliklerinin önüne geçmeyi, stokların kritik bir seviyeye geldiğinde ise önlem almayı hedeflemektedir. Peki belirlemiş olduğum kritik stok miktarları ile ilgili nasıl önlem alabilirim diye soracak olursanız ise bunun için entegrasyon paneline giriş yapmanız gerekiyor. Eğer ki mevcutta bir üyeliğiniz yok ise sağ üstte bulunan kaydol butonundan üyelik kaydınızı gerçekleştirebilir. Mevcutta bir üyeliğiniz varsa da üye girişi butonundan üyelik girişini sağlayabilirsiniz. Entegrasyon paneline üye girişi yaptıktan sonra sol menüden ürün işlemleri ve ürünler butonuna basıyoruz. Ürünler sayfası açıldıktan sonra ise eşleştirme yapmış olduğum ürünlerin yanında bulunan fiyat ve stok bilgi alanında stok miktarları yazmaktadır ve stok miktarları kırmızı ve yeşille çerçevelidir. Peki kırmızı ve yeşille çerçeveli olmasının temel sebebi nedir? Benim belirlemiş olduğum kritik stok miktarının altında ise kırmızı renk, benim belirlemiş olduğum kritik stok miktarının üzerinde ise yeşil renge dönmüş bir şekildedir. Eğer ki ürünlerde bir eşleştirme yapmadıysanız stok takibi yapılmadığı için ürünlerin kritik stok miktarını belirleyemiyorsunuz. Eğer ki mevcutta ürünlerde bir eşleştirme yaptıysanız ve stok eşleştirmesi gerçekleştirdiyseniz sistem ürünlerin stoğunu takip ettiği için takip edilen stokların kritik stok seviyesinin altında olup üzerinde olduğunu bilmektedir. Bu sebeple de size uyarı vermektedir. Dilerseniz daha önce eşleştirme yapılmış bir ürün üzerinden incelemesini yapalım. Örneğin mikro bir ürünü kritik stok miktarını baktığımda yeşil renge boyamış. Yani benim belirlemiş olduğum kritik stok miktarının altına geçmediğini görüntülemekteyim. Peki kritik stok miktarını nasıl belirleyeceğim diye soracak olursanız hemen ürünün en sağında bulunan işlemler bölümünden ürün işlemleri butonuna tıklıyoruz. Ürün işlemleri butonuna tıkladıktan sonra ise ürünün stok miktarı ve kritik stok miktarı yazmaktadır. Ürünün stok miktarı 50 adet, kritik stok miktarı 35 adet olduğu için ürün kritik stok miktarının altına geçmediği için yeşil renkte durmaktadır. Dilerseniz bu ürünün stoğunu kritik stok miktarının altına geçirelim. Stok miktarını güncelle dediğimde 30 yapıp güncelle dediğimde eşleştirme yapılmış olan diğer pazar yerlerinde de stok miktarı 30 adet olarak gitmektedir ve kritik stok miktarı ise 35 adet yazmaktadır. Şimdi normal şartlarda bu ürünün kırmızı olması gerekir. Göreceğimiz üzere de kırmızı renge boyanmış bir şekilde gözükmektedir. Yani artık ben bu ürünü acilen depoma yeni bir tedarik etmeliyim. Tabii ben bu ürünü eğer yurt dışından tedarik ediyorsam kritik stok miktarını da yurt dışından tedarik ettiğim süre de dahil ederek belirlemem gerekiyor. 6 ayda tedarik ediyorsam ve üründen aylık 30 adet satıyorsam 180 adet stoktan daha fazla stoğumun olması gerekiyor ki ürün bir stok sıkıntısı, müşterilerime ürün kalmadı gibi süreçlerle sorun yaşamamak ve satışlarımın sürdürülebilirliğini devam ettirmek istiyorum. Çünkü eğer ki stok miktarım belirlemiş olduğum ürünü zamanında tedarik edemezsem mevcutta stok olmayacağı için satış gerçekleştirilemeyecek, satış gerçekleştirilemeyeceği için ürün sıra kaybı yaşayacak ve ben tekrar ürünümü eski sırasına getirmek için belli bir çaba harcayacağım. Bunun için daha hızlı bir şekilde, daha rahat bir şekilde kritik stok miktarınızı belirleyerek ürünlerin satış kaybı yaşamamak ve sıralama kaybı yaşamaması için kritik stok miktarınızı kendiniz uygun bir şekilde belirleyerek o stok miktarı altına düşmemesini sağlayabilirsiniz veya düştüğünde ivedi bir şekilde tedarik edebilirsiniz. Tabii ki ben burada manuel olarak stok miktarlarını güncellemekteyim. Fakat siz bir sefer güncelledikten sonra zaten sipariş bazlı stok miktarlarınız düşüş gerçekleştirmektedir. Otomatik olarak gerçekleştirmektedir. Peki benim belirlemiş olduğum sadece kritik stok ürünlerimi görmek istiyorum dediğinizde ise üst tarafta bulunan kritik stok ürünlerini getir butonuna bastığınızda, tikini işaretlediğinizde artık kritik stok belirlemiş olduğum ürünlerin stoklarını görmekteyim. Böylelikle hangi üründen tedarik edebileceğim konusunda karar verebilmekteyim arkadaşlar. Kritik stok ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.